Selam arkadaşlar.
O sana Hı, tamam yes.
Başla anne. Selam arkadaşlar, şu an şimdi başlattım.
Ya.
Göktuğ şu an burada. Eh, ben buraya çıkmam lazım ya.
Telefonu ver ben nereye gidecek?
Arkadaşlar. Ah, bana verdim arkadaşlar.
Bizim Bizimki çıkıyor. Göktuğ da yatıyor. Hakikaten yatıyor.
Ne?
Göktuğ el salla.
Lan çıksana. Çıksana.
Göktuğ otur. Ah.
Ben düşeceğim. Arkadaşlar şu an düşeceğim. Göstereyim isterseniz. Tam
Göktuğ şuraya geçsene de. Daha sıkıştı da.
Arkadaşlar ha. Arkadaşlar şu an bakın. Biz buraya çıktık Spiderman'e. Evet. Şuraya çıksaydık daha iyi. Arkadaşlar olmaz mıydı? Ben ben büyüdükten sonra oraya çıkacağım arkadaşlar. Size size göstermeye çalışacağım. Tamam mı arkadaşlar? Okey mi? Evet. Arkadaşlar bu arada Borlu Park'tayız.
Arkadaşlar ben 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 kameramı Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ona göre.
Evet. Şimdi de Borlu Park'a gidelim mi arkadaşlar? Bunu istiyor musunuz? Evet istiyorlarmış. Hemen oraya gidelim.
Göktuğ nasıl inecek?
Ee, annesi.
Ayfer teyze.
İnce mi?
Ayfer teyze Göktuğ inmek istiyor. İnecek miyiz?
Evet ince.
Bak bak şimdi arkadaşlar tek ayak üstünde düşeceğim.
Bakıyoruz. Evet evet düştüm.
Ya ama çok yakın ya, sayılmaz.
Evet şöyle. Arkadaşlar şu an alır mısın? Alır mısın?
Ben seni tutayım mı?
Anne istiyor.
Ayfer teyze.
Dur. Arkadaşlar yine burada kaldık ya.
Aynen. Gö Göktuğ'un annesini bekliyoruz yani Talha'nın annesi.
Dur kaç olmuş da bunu bunu dur.